De bila bêjin. Hevalo de bila bêjin, delalo de bila bêjin, de bila bêjin, de bila bêjin. Le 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 le. Ez ê baş bim ji te re tê zaf bêjim.
Güzel güzel. Abi ben bu ameliyattan sonra sesim gitti ya.
Ne ameliyatı oldun ki?
Göğüs dikleştirme yaptım.
Ne?
Göğüs <laughs> Göğüs dikleştirme yaptım.
Ne sıkıştırma? Çı sıkıştırma mı sana gitti bismillah.
Abi nasıl sıkıştırma? <laughs> Göğüs dikleştirme yaptım abi ya. Abi
Keço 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 çiye göğüs dica ustanine iyi kullanmış ne ke sıkılaştırma bece en azından bir de livir ne bece خودت da mastine ere valla.
Sen sordun. Sen sordun. Ben,
E tamam mı? Go
sen söyledin. Ben Fenomenim, ben söyleyebilirim.
Yani en son halin bu mu resimdeki mi yani?
E ben fenomenim. Ben fenomen olduğum için söylerim.
En son resimdeki halin mi bu mu yani?
Evet, fizim böyle. Maşallah değil.
E niye soldaki sağdakinden biraz sönük duruyor? Acaba orayı tam şişmemiş.
Ya- Biraz göbeğim var ya. Valla göbek şey karın gerdirme de yaptım. Şimdi ödem var.
Valla ben zayıflatıyorum. Ben aynı zamanda ben Rusya'da ders almışım. Ben masaj hocasıyım. Bir de aynı zamanda da zayıflatıyorum. Bende böyle şey var doğal ilaçla, doğal yapı ilaçla. Hani böyle ilaçla değil, doğayla bitki yani. Kullandırıyorum. Vallahi bir sene içinde fit ediyorum. Fit. Kaç tane kişiye böyle kullanmışım.
Yo ben ilaçlar yasak bana. Zaten ben karın gerdirme yaptım da.
Geç o ilaç nine, ilaç nine. Neşta ben doğal. Sen kaçak zamanı kurmancı bej.
Ne? Bitki şeyle ben bitki şeyle kullanmam ki benim ihtiyacım yok ki.
Bitki şeyleri kullanıyorsun. Böyle nasıl ben söyleyeyim ya kalem varsa hadi yazın ben size söyleyeyim.
Abi saçmalama. Benim öyle şeyler Ben kilomda memnunum.
Kalem var mı sende?
Kilom iyi abi ya.
Ben bugüne kadar 100 kişiye 100 kişiden fazla insan var. Söylemişler faydalanmışlar.
Valla ben öyle Yok ben öyle şeyler yemeye gerek yok. Ben iki ödemdi. Ben zaten yapmışım. İhtiyacım şey yok. Kilomu ben kilomda memnunum. Ben bu kadar istedim. Bu kadar yaptım yani.
Horlaması olan, sinirli olan, streste olan, ondan sonra belinde ağrısı fıtık olan bana ulaşsın. Tedavi ediyorum. Ciddiyim, şaka yapmıyorum. Hem sanatçıyım hem bunda yapıyorum yani. Böyle de istersen önceki müşterilerime kim istiyorsa arayabilir, sorabilir.
Bes. Abi hem sanatçı hem tedavi hem de doktor.
Vallahi yapıyorum. Bir de ayrıyeten elhamdülillah kaderi olmayan, evlenmeyen, ondan sonra işi olmayan çok şükür ben Allah'ın tabi emriyle ben sadece vesile oluyorum. Ben bir aciz bir kulum vesile oluyorum. Tabi uzun duası var okuyorum vesile olup kaderi bile Allah açıyor yani okuduktan sonra.
Ne duası abi?
O uzun sen bilemez. O çok uzun. O bir saat bir saat uzun.
Ben hiç inanmıyorum öyle şeylere. Ben hiç inanmıyorum.
Tövbe estağfurullah. Hatta be Ermeni keço.
Yo ben inanıyorum da ben öyle şeylere nuska muska inanmam yani.
Çava ben inanmıyorum ben inan. İna, ice kumru inanmış ne tövbe estağfurullah.
Ben Allah'a inanıyorum.
Yani
Rabbime inanıyorum.
Olur mu öyle? Ben elhamdülillah şimdiye kadar mesela bir tane bayan vardı.
Abi nuska Allah işi koşuyorsa.
Bir tane bayan vardı 45 yaşındaydı.
Ha nuska yaparsa
Hiç evlenmemişti. Evde kalmıştı.
Ha nuska,
Yalvardılar, yakardılar. Ben 3 2 3 3 ay sürmedi. Elhamdülillah ben
nuska, nuska yaparsa Allah işi koşuyorsun abi.
Mıska değil, mıska değil ben. Ne mıskası? Ad mesela isim şey yapıyorum, bütün bilgilerini alıyor, onun üzerine okuyorum. Ondan sonra suya okuyorum, içiyor. Bütün Allah bütün güzellikleri ona veriyor yani. Bu ayete inanmayan zaten Müslüman değil. Tövbe estağfurullah.
Yo ben Allah'a inanıyorum, Kur'an'a da inanıyorum. Ben diyorum ki ben nuska muska ile inanmam öyle şeylere. Ama Allah'a
Mesela mıska, kece inanmıyorum nedir mıskaya inanmıyorum? Tövbe estağfurullah, tövbe estağfurullah. İca sen sen gel seni seni konserimde çıkartayım bu hafta.
Allah Ben Allah Olur. Ne zaman konser?
Sahneye çık. Bu hafta önümüzdeki hafta.
Yine üstüm üstümde okuma bana bir şey yapmıyorsun.
Tövbe estağfurullah. Gece niye ben tövbe estağfurullah, tövbe estağfurullah.
Ne diyorsun?
Ben hayatta kimseye izinsiz niye okuyayım ben kendimi günah böyle izinsiz ya da şeyse günah ben niye millet vebali alayım milletin?
Bence ben yazdım.
Tövbe estağfurullah.
Ağzım ağzına bağlı bir şey yapmıyorsun.
Yok yok ben tam aksine ağzı açıyorum. Açıyorum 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 bir daha da ağzı kapanmaz elhamdülillah. Dua edeydi.
Sen benden ne koy ne batışmış melek.
Tüh. Gerçi hiç be.
Abi de evli yoksa bekar et. Çok komik ya.
Ez bekarım.
Tuşum evlenmiş ne abi?
E ulan kısmet nasip. Kısmet nasip. Tu bekar evli?
Ez bekarım, ez boşanmış mı? 4 sal ez boşanmış mı?
Hakikat. Zarı, zarı kenene te.
Zaroken de hevqî zî mevlûne yî dîje bavê xwe ne wî me wer cem me ki cem biskinin. Ez em gebzim. Oradan kulas Wî wer cem me cem bavê xwe ne.
Çima bistînî? Ha.
De hevce çar hevce
Ama fiziki te rinde yani mehit karin etka mesela işte iş adamı ki maaşlı, temiz, düzgün, şerefli, düzgün işlere bibinim.
Yok abi sağ ol teşekkür Ez vay zaten nişanlanmıştım gedera. Gedek hem hem derken Orası sonki kalı programı gedek vay jime hazdıkem nişanı sonra nişanlama ne?
He. Çiça.
Nişanlama ya.
Te çi evlilik programı?
He, evlilik ne ne gede talip.
Geço te xêre jû terane xudê te nastînê. Geço çima xwe hat kerin ya tu xudê pêxeme û çima xwe hat kin?
Yılmaz mı? Yılmaz'la yarın nişanımız var. Adam var. Onunla
Çık. Ê tu dibînî en fazla sê çar roj neke tekrar gustîlê bavê te 20,000 ca poşman bibî.
<coughs> Vallahi herkes usta diyor canım.
Ava mişta go xebe min çi gotiye heta na derketiye elhamdülillah. Ha.
Zaten sen
Hemî te min nas dikin. Çik televizyon programî de bêje Zeydan Zeydan û ha gotiye ka rast e ya direw.
Sen prim dike xwe de naskirinê Semra.
Kî?
Yılmaz.
E keco tu çima xwe o zaman? Tu çima usta pîrim didey madem usta?
Ma usta bir şey işte.
Çi iş dike ev camêr?
Ama sen diyorsun ki benim yanımda erkekler var, gel ben sana zengin ayarlayayım. Öyle şeyler değil mi? Ayıptır abi.
Öyle değil, öyle değil. Tövbe estağfurullah, tövbe estağfurullah.
Ben de sana zengin, temiz bir insan Ne abi?
Benim dediğim şerefli, zengin adamlar ve benim arkadaşlarım, dostlarım hepsi okumuş insanlar, medeniyetli, namazdan yanında haram işlemeyenler. Adam diyor ki ben namuslu, şerefli biri bulacağım, nikah kıyacağım, helalim olarak evleneceğim yani. Bu sünnettir, bu bir şey olmaz ki buna, haram değil ki bu.
Sen evleneceksin.
Hayır hayır, ben, diğer arkadaşlar da tabii ben de bulursam bana göre ben evleneceğim. Ben bana göre bulursam. Kapalı, namazda, niyazında. Tabii ki ben de evleneceğim. Niye? Ben de nefs ben de istiyorum.
Ben şimdi biliyor musun, ben hayatıma giren bir erkek çok yakışıklı olacak. Uzun boylu olacak.
Ee?
Çok zengin olacak. Neyi ne istediğini bilen bir erkek. Beni taşımasını bilecek. Ben sırtımı duvara verdiğim zaman arkamda bir duvar olacak. Benim için karakter kişiliği önemlidir.
E zaten sırtını duvara verdiğin zaman arkanda duvardır zaten.
Merhametli olacak.
Seni tutuyor o duvar. Gerçi o imanlı, vicdanlı insan merhametli erkek arar.
Öyle bir insanı Ya her kim bana geliyor bak bekar.
Merhametli.
Ben bekar
Beni dinle, beni dinle, beni. Beni dinle. Gotine min bixe guhar bixe guhê xu. Çan babı Tayyar rahmetli diyor tamam. Beni dinle. Merhametli, vicdanlı erkek arayın. Merhametli, vicdanlı erkek böyle anladın? Aleyküm selam topluca hepinizin selamını alıyorum arkadaşlar. Başım gözüm üstüne. Merhametli adam ara. Merhametli, vicdanlı, namuslu adam ara. Ha bu önemli.
Aynen ben de sana katılıyorum. Şimdi abi Bak şimdi kim
Ha bu önemli. Seni böyle bir haftalık bir kısa süreli kullanan ve atıp öyle atanları bulma.
He, aynen. Ne film yapıyorlar, ben hiçbir erkeğe güvenmiyorum. Ben şimdi biraz da ben dinle biraz da ben, Sen biraz beni
Güvenme tabii, güvenme tabii. Erkeklere güven yok ki. Bayanlara da bazılarına güven yok, erkeklere de.
Sen biraz beni dinle, biraz da ben konuşayım. Şimdi ben bekar bir kadınım değil mi? Boşanmışım bekar bir kadın. Bir insan hayatıma girebilir değil mi?
Evet.
Doğru mu? Girebilir.
Evet.
Sevgilim de olur, kocam da olur.
Ama düzgün girsin, helal olarak girsin.
Ya sana onu söylüyor. Herkes beni kullandı. Herkes üstümde prim yaptı. Ben öyle erkek istemiyorum hayatımda. Diyorum ki ben erkekler sever.
Sana yemin ederim, sana bir şey söyleyeyim mi?
Bugün bir erkekle tanıştın, sana yemin ederim sana helal haram el uzatıyorsa o erkek, o erkekten medet duyma. O erkekten hiçbir şey bekleme. O erkekten sana faydası da olmaz. Sana mutluluk da vermez. Mutluluğun bile olmaz. Sana yemin ediyorum.
Biliyorum. Doğru söylüyorsun.
Ama bir erkek sana ben sana haram iş yapmam. Ben sana haram el uzatmam. Gel birlikte gidelim, Allah'ın koyduğu kural neyse nikah kıyalım, nikah yapalım. Ondan sonra gereken neyse helal olarak yapalım diyorsa o erkek şerefli erkektir, dürüst erkektir. Ama bir erkek gelip de senin haram olarak elini tutuyorsa, vay canım mırç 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 mı oranı buranı öpmeye kalkıyorsa, o elini elini ora bura gezdiriyorsa o beynamusun ta kendisidir. Ondan bir hayır fayda yok. Kusura bakma da yani ben biraz açık konuşuyorum. Kimseye de minnetim yok, kimsede de korkum yok ha. Kimseye de eyvallahım yok yani. Gerek neyse onu söylerim. Ve ben bugüne kadar kime önermişsem elhamdülillah hiç boş çıkmamış, hiç kötü de çıkmamış. Rabbime hamdolsun. Ben bile çok da vesile olmuşuz yani. Dualarını alıyoruz. Bu önemli. Anladın mı? Ama gidiyorsun işte para için, işte efendime söyleyeyim çıkar için, işte ünlü olmayayım. Ben zaten ünlüyüm. Benim kimseye ünlülüğüne muhtacım şeyim yok ki. Ben işime gidiyorum, konserime gidiyorum, programa gidiyorum. Elhamdülillah, maşallah, barakallah. Benim kimseye muhtaçlığım yok ki. Ben Türkiye'de ses yarışmasında birinci olmuşum. Ben işimi dört dörtlük yapan bir adamım. Hem Kürtçe hem Türkçe. Benim kimseye minnetim yok. Kimsenin de prime ihtiyacım yok. Ben gerçekleri konuşuyorum, gerçekleri söylüyorum, gerçekleri ifade ediyorum. Şimdi bugün seninle bir erkek tanıştığı zaman senin gelip elini tutup seni öpmeye kalkıyorsa o beynamusun önde gidenidir, seni kandırıyordur. Onu anladın mı? Seni sadece seninle oynar, başka bir şey yapmaz.
Ben o yüzden şu anda nişanı erteliyorum. O yüzden ben bir iki gün
Ben Bitlis Tatvanlıyım. İstanbul'da yaşıyorum arkadaşlar. Bitlisliyim.
Ben şimdi iyice bir erkek hayatıma girerse iyice tanımam lazım ben. Ben öyle açık ne bileyim tanımam lazım yani. Ben öyle
Ya hepimiz insanız ya. Yıldız Hanım, teşekkür ederim kahven için. Sağ olasın.
Benim hayatıma giren bir insan
Yani şimdi haksız mıyım? Yazgül Hanım, haksızsam de Zeydanlı sen haksızsın. Ben de diyeyim ki ola ben haksızım.
Yo, doğru söylüyorsun. Katılıyorum sana.
Bugün sen bir bayan olarak istemez misin bire? Ben sana söyleyeyim. Senin isteklerin ne biliyor musun? İstemez misin böyle? Bir erkek bir tek sana sahip çıksın. Seninle beraber senden başka hiçbir kadınla olmasın. Bu bir.
Evet. Evet.
Ondan sonra sana dört dörtlük sahip çıksın. Sana dört dörtlük baksın. Kimseye muhtaç etmesin. Tamam mı? Ondan sonra açık.